Sizden böyle kısa fikir de almak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz bugüne kadar yaptığımız derslerle ilgili fikirleriniz? Yani bu ders size bir şey kattı mı, sağladı mı? Bu yolu alırken sizlerin fikirleri benim için çok önemli. O yüzden
Şöyle hocam, ben zaten size gönderdiğim yazıda da aslında konuşma konusunda iddialı olduğumu, <laughs> güzel bir Türkçemin olduğunu, fakat eğitime katıldığımda bana gerçekten güzel katkıları oldu eğitimin. Yani bazı kelimeleri özellikle hep yazıldığı gibi söylendiğini düşünüyordum. Bunu bu kursta öğrendim ve kendimi zorluyordum da o şekilde konuşmaya. Bana katkısı oldu, evet. Teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Bizler için de.
Yani genel olarak eğitimin bana katkıları güzel oldu diyeyim.
Teşekkür
Hı hı.
Hani şu da olmasaydı diyeceğim bir şey yok.
ederim. Teşekkür ederim.
Güzeldi.
Bana oldukça katkı sağladı hocam. Teşekkür ederim. Güzel geçti, keyifli geçti. Bence çok güzel bir dersti. Bundan önce ben yine bir diksiyon eğitimi almıştım. O diksiyon eğitimi de çok güzeldi. Oradaki hocamız da güzel, detaylı anlattım. Siz biraz daha detaylı anlattınız bazı konuları. O hoşuma gitti. Yani bana göre güzel bir eğitimdi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben de şeyi soracaktım tam, yani benim detaylı daha detaylı anlatmam daha mı kötü oluyor, daha mı iyi oluyor? Onu soracaktım ama cevabını verdiniz zannedersem
Bana göre iyiydi çünkü bundan önce zaten bir diksiyon eğitimi aldığım için anlattıklarınızın bir kısmını biliyordum. Daha detaylı olmanız benim bildiklerimin üzerine eklendi.
daha iyi oldu yani. Sen ne söylemek istiyorsun
Ben daha önce de söylemiştim, ben de bir diksiyon kursu aldığımı sanıyordum ama o gerçekten hiç diksiyon kursu değilmiş yani. O yüzden burada bu eğitimin içeriği gerçekten çok güzel her anlamda. Yani A'dan Z'ye her şey düşünülmüş, bütün detaylar düşünülmüş ve çok verimli bir şekilde bütün detaylara dokunularak anlatıldı. O anlamda gerçekten çok teşekkür ediyorum. Benim için verimli olacak ama biraz benim çalışmam lazım. Çok zevkliydi benim için gerçekten.
kendiniz için?
Yani hadi bir daha olsa bir daha katılırım diyorum. <laughs> Ay, öyle güzel bir şeydi. Güzel geçti. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Bahar Hanım.
Benim için ihtiyaçtı ve gerçekten çok verimli geçti. Başlangıçtı benim için. Hani çünkü daha önce eğitim almamıştım. Dediğim gibi ben ilkokul temel bilgileri sizden aldım. Oldu. Ama benim yolum uzun. Hani herkesin yolu, hepimizin yolu uzun. Çünkü gerçekten burada kalmaması gerekiyor. Bu emeklere yazık olmaması adına. Ve ben burada yani temel noktaları aldığıma inanıyorum. Ama tabii ki çok ve çok çalışmam gerekiyor. Kat ve kat üstüne eklemem gerekiyor. Bunun farkındayım. <laughs> Çünkü gerçek anlamda çok ihtiyacım olan bir eğitimdi. Ve ben bunu alamamıştım. Zamansızlık, başka eğitimler, hastalar, başka çalışmalar dolayısıyla ötelediğim bir eğitimdi. Doğru zaman ve doğru kişi sizmişsiniz. <laughs> Doğru zamanda sizinle denk geldik ki inanın aklımda böyle şey Gülgün Feyman <laughs> vesaire başka isimler vardı. Hani ondan mı alsam bundan mı alsam derken bir türlü zaman denk gelmediği için tam boşluk olan zamanda sizle çakıştık. İyi ki de böyle olmuş. Hani arkadaşlar da dinleyince aldıkları diğer eğitimlere nazaran.
Ama o ağız antrenmanı, dil antrenmanı görmemiştim. O bana faydalı oldu.
Antrenman.
O antrenman,
Antrenman. N harfi var.
antrenman, <laughs> evet.
Evet.
Yani şu kursta aldığımız eğitimin hani onda biri bile yoktu diyebilirim. <laughs> Pratik yapmadım. Ama bu seferki eğitimden sonra pratik yapacağım. Çünkü burada gerçekten altyapıyı aldım. Elimde çok güzel dokümanlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla pratik yapacağım bu eğitimden sonra.
İşte meseleyi kavramak önemli. Bu anlattığım şeyleri ben hepinizin zaten kavradığına çok iyi inanıyorum. Hani ama işte hani bu kavramak zihinsel bir kavrama. Yani şimdi bu beyinle kavradığımız şeyi bedenimize aktarmamız gerekiyor. Yani diyaframımızı çalıştırmamız, işte dudaklarımızı, çenemizi, bütün o artikülatörlerimizi çalıştırmamız ve o öğrendiğimiz işte yani yapacağımlar bilmem neler bunların düzeltilmesi için de sürekli bakmak gerekiyor. Yani kendini dinlemek gerekiyor. Yanlışını düzeltmek gerekiyor. Çalışmak gerekiyor ki onları bir kalemle bir kalemsiz, tekerlemeleri önce kalemle sonra kalemsiz. Tüm bunları yaptığınız zaman artık her şeyi daha kolay çıkarabiliyor olacaksınız. Yani tamam her şeyi kolay çıkaracaksın ama beynini nasıl ikna edeceksin? Yani bazı şeylerde. Senin işte kaç yıllık oturmuş bazı yanlış bildiğin şeyler var. İşte bunun için de beyin, kulak birbiriyle bağlantılı olarak gidecek. Duyacaksınız. Duyduğunuzun yanlış olduğunu beyniniz algılayacak. Beyniniz onu düzeltecek. Ağzınızdan doğrusu çıkacak. Yani bu şekilde düzelir.
Diksiyon saz çalmak gibi bir şeydir.
Hı hı.
Sazı da çalmazsanız küser, diksiyona çalışmazsanız küser. <laughs> Bu kadar.
Kesinlikle.
Kesinlikle.